Nikola Tesla, bilim ve teknolojide çığır açan bir dahi olmasının yanı sıra, evrenin işleyişine dair ezoterik ve derin bir anlayışa sahipti. Ona göre 3, 6 ve 9 sayıları, evrenin gizli işleyişini açıklayan sayısal kodlardı. Tesla bu sayıları evrenin anahtarı olarak tanımlamış ve bu kavram üzerine önemli çalışmalar yapmıştır. Bugün, onun bu inanışı temel alınarak geliştirilmiş olan 3, 6, 9 manifestasyon tekniği, isteklerimizi hayatımıza çekmek için güçlü bir araç olarak kullanılıyor. 3, 6, 9 tekniğinin arkasındaki felsefe, uygulanış biçimi, etkili sonuçlar almanız için ipuçları ve anlatacağımız yöntemlerle hayatınızı nasıl değiştirebileceğinizi göreceksiniz. Tesla'nın sayılarla ilgili görüşleri, evrenin enerjisel ve geometrik düzenine dayanıyordu. Ona göre 3, 6 ve 9 sayıları, evrensel enerjiyi anlamamıza ve yönlendirmemize olanak tanıyordu. Bu sayıların gücünü şu şekilde açıklayabiliriz. 3 sayısı, yaratılışın başlangıcını ve hareketi temsil eder. Üçgen, enerjinin ilk geometrik formudur. Antik toplumlarda üçgen şekli, kutsallığı ve ilahi bağlantıyı sembolize etmiştir. 3 sayısı, bilinçaltınızı programlamada ilk adım olarak görülür. 6 sayısı, enerjiyi dengeleme ve stabilize etme işlevine sahiptir. Evrenin dengesini ve düzenini temsil eder. Altıgen yapılar, doğanın kusursuz geometrik düzenini yansıtır. 9 sayısı, dönüşümü ve tamamlanmayı simgeler. Tesla, 9 sayısını evrenin gücü olarak tanımlamıştır. Bu sayı, enerjiyi üst bir düzeye taşıyarak arzularınızı fiziksel dünyaya çekmenizi sağlar. Bu üç sayıyı birlikte kullanmak, evrenle tam bir uyum sağlamanıza ve arzularınızı gerçekleştirme sürecini hızlandırmanıza olanak tanır. Bu tekniği uygulamak için belirli bir disiplin ve sabır gereklidir. Ancak adımlar basit ve kolay uygulanabilir olduğundan, herkes bu yöntemi rahatlıkla kullanabilir. İlk adım, hayatınıza çekmek istediğiniz şeyi, arzularınızı belirlemektir. İster bir ilişki, ister maddi bolluk, isterse de kişisel bir başarı hedefleyin, bu hedefiniz net ve spesifik olmalıdır. Örneğin, hayatıma huzurlu ve mutlu bir ilişki çekiyorum. Finansal bolluk ve özgürlük içinde yaşıyorum. Hayallerimdeki kariyeri gerçekleştirdim. Olumlamalarınızı yazarken şu üç unsura mutlaka dikkat edin.
Pozitif bir dille ifade edin. Şimdiki zamanda, sanki arzunuz zaten gerçekleşmiş gibi yazın. Minnettarlık ekleyin, örneğin, minnettarım ifadesini kullanabilirsiniz. Sabah uyandığınızda, seçtiğiniz olumlamayı 3 kez yazın. Bu, bilinçaltınıza ilk tohumları ekmek gibidir. Sabah saatleri, zihninizin en alıcı olduğu zamandır. Çünkü bilinçaltınız henüz günün koşuşturmasına kapılmamıştır. Öğle saatlerinde, aynı olumlamayı 6 kez yazın. Bu, arzunuzun enerjisini artırarak, zihinsel ve duygusal odağınızı güçlendirecektir. Günün bu saatinde enerjinizi yönlendirerek, bilinçaltınızdaki tohumları sulamış olursunuz. Akşam saatlerinde, olumlamayı 9 kez yazın. Bu, arzunuzun gerçekleştiğini zihinsel olarak canlandırmak için en güçlü adımdır. Yazarken, arzunuzun zaten gerçekleşmiş olduğu duygusunu yaşayın ve bu hisse dolup taşın. Bu adımları 21 gün boyunca düzenli olarak uygulayın. Tutarlılık, enerjinizi güçlendirir ve arzularınızı fiziksel gerçekliğe çekme sürecini hızlandırır. 3, 6, 9 tekniğinden maksimum fayda sağlamak için aşağıdaki ipuçlarını uygulayın. Olumlu duygular ekleyin. Olumlamalarınızı yazarken, gerçekleşmiş gibi hissetmek önemlidir. Şükran, sevgi ve mutluluk gibi olumlu duygular enerjinizi yükseltir. Görselleştirme yapın. Olumlamalarınızı yazarken, arzunuzun fiziksel dünyada gerçekleştiğini zihninizde canlandırın. Kendinizi o hedefe ulaşmış olarak hayal edin. Bilinçaltınızı besleyin. Bilinçaltınız, tekrarlar yoluyla programlanır. Her gün düzenli olarak aynı olumlamaları yazmak, zihninizi yeniden şekillendirir ve arzularınızı gerçekleştirmeye yönelik bir çekim gücü yaratır. Minnettarlık duygusuyla hareket edin. Minnettarlık, arzularınızı tezahür ettirmenin en güçlü araçlarından biridir. Sahip olduğunuz hissi yaratır ve evrene daha fazla bolluk çağırır. Günlük rutininizi destekleyin. Meditasyon, derin nefes alma ve olumlu düşünce çalışmaları, 3, 6, 9 tekniğini destekleyen diğer uygulamalardır. Bu yöntemler, zihinsel berraklık ve enerji uyumunuzu artırır. Tesla'nın bu 3, 6, 9 tekniğiyle modern bilim arasında bir bağ kurmak mümkündür. Bilinçaltı zihni programlamak ve enerjiyi yönlendirmek, kuantum fiziği ve nörobilimle açıklanabilir. Bilinçaltınız, beyninizin en güçlü bölgesidir ve tekrarlar yoluyla yeniden yapılandırılabilir. 3, 6, 9 tekniği, bu nörolojik yeniden yapılandırmayı destekleyen bir yöntemdir. Kuantum fiziğine göre, düşüncelerimiz enerjidir ve belirli bir frekansta titreşir.
Olumlamalarınızı sürekli olarak tekrarlamak, düşünce enerjinizi güçlendirir ve arzularınızı gerçekleştirecek enerjisel bir frekans oluşturur. Birçok kişi, 3, 6, 9 tekniğini kullanarak hayatlarında büyük değişiklikler yapmıştır. Örneğin, bir kadın, bu tekniği kullanarak istediği işi kazanmıştır. Bir çift, olumlamalarını yazarak hayallerindeki evlerine taşınmıştır. Maddi zorluklar yaşayan bir birey, bu yöntemle finansal bolluğu kendine çekmiştir. Bu başarı hikayeleri, 3, 6, 9 tekniğinin yalnızca teoride değil, pratikte de işe yaradığını gösterir. Nikola Tesla'nın 3, 6, 9 tekniği, evrenin enerjisiyle uyumlanarak arzularınızı fiziksel gerçekliğe dönüştürmenizi sağlayan güçlü bir yöntemdir. Bu yöntem, sabır, disiplin ve minnettarlıkla birleştirildiğinde, hayatınızda derin bir dönüşüm yaratabilir. Unutmayın, evren sizinle işbirliği yapmaya her zaman hazırdır. Tek yapmanız gereken, enerjinizi doğru yönlendirmek ve bu gücü kullanmaktır. Hayallerinizin gerçek olduğu bir dünyaya adım atmaya hazır mısınız? Tesla'nın dediği gibi, evrenin sırlarını anlamak istiyorsanız, enerji, frekans ve titreşim üzerine düşünün. 3, 6, 9 tekniği tam da bunu yapmanıza olanak tanıyor.